Ortada kalamazsın. Ya cereyana karşısın yahut da lehinesin. Ortası yok senin için. Bir savaş dünyasını yaşıyoruz şu anda. Dünya üzerinde vuku hiç hiç olmamış bir savaş içindeyiz şu anda. Bütün dünya kavruluyor. Milletin haberi yok. İlla bom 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 şey olacak savaş. O savaş bir şey değil. O savaş bizi canlandırır. Hissiyatımızı geliştirir. Yani ki saldırtır üstelik şeye, düşmana. Düşmana düşmanlık hissini aşılar bizde. Müthiş ama. Onun için düşman bu tarzı bıraktı. Dahilde burada da bıraktı bu tarzı. Bize hücum ediliyor. Ne iyi oluyordu ya? Mahkemeye sokuyor. Ne iyi oluyordu? Bıraktılar bunları ya. Adamlar. Niye? E, hissiyatımızı biliyordu. Biliyorlardı. Şimdi uyutarak içten tatlı tatlı, tatlı tatlı götürüyor. Bu felaket işte. Savaştan milletin haberi yok. Bir günde şu kadar bir gençlik ölüyor. Ebedi bir ölümle ölüyor. Şu kadar bir gençlik gidiyor. Sadece gençlik mi? Hayır. Nenelerimiz de gidiyor. Düşünce dünyasını kaybediyor. Haliyle yani e, çok dehşetlidir. Bu asır çok dehşetlidir. Zaten Usta Kastamonu'da yazıyor. Bu asır çok şey, dehşetlidir. Emsalsız bir dehşetlidir. Uyutuluyoruz. Dairemizin bünyesinden uyutma daha iyi oluyor. Yani daha dehşetli oluyor. Daire bünyesinden. Bana Zübeyir bunları anlatmıştı. Üstad kendisine demişti. İçten, içten, dıştan değil.